Ayet-i kerimede Allah Zülcelal öyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lillezine ahsenul husna ve ziyade. Lillezine ahsenu, dünyada iken iyi olan kimseler için en büyük iyilik tövbedir buyuruyor hadislerde Efendimiz. Yani dünyada iken tövbe üzerine bir hayat geçiren, bu şekilde ruhunu teslim eden için el husna daha güzeli ki bu cennettir. Bir de cennetten fazlası vardır. Ne olabilir cennetten fazlası? İşte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah'ın cemalini görmek, cemaliyle müşerref olmak. Ama Allah'ın cemali nasıl olacak, keyfiyeti nasıldır biz bilmiyoruz. Kul cemalullah'ı gördükten sonra öyle bir manevi sarhoşluk haline bürünecek ki yüzyıllar boyu sürecek. Hatta ki Allah Zülcelal ona lütufta bulunmazsa bir daha cennette olmaktan bile keyif almayacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Çünkü cemalullah'tan öte büyük bir nimet yoktur. Onun için Allah Zülcelal onun tekrar cennetten nimetlenmesi için, mutluluk duyabilmesi için ona bir lütfu ihsanda bulunacak. Bakınız bu sadece bizim anlatabildiğimiz birkaç madde. Kişi günahlarından samimi bir şekilde tövbe edip hemen elini günahlardan çektikten sonra yapmamaya gayret gösterince Allah bütün günahlarını affediyor. Bununla beraber amel defterinden, kiramen katibinden, işlediği mekandan, azalarından unutturuyor, siliyor. Allah Zülcelal kendisine güzel bir hayat yaşatıyor. Kendisine onu dost ediniyor. Melekleri onun ölüm anında karşılaması için gönderiyor. Kendi kabrini cennet bahçesine çevirtiyor. Mahşerde arşın gölgesi altında onu istirahat ettirip peygamberlerle haşrettiriyor. Ve cennete ilk olarak girdirdikten sonra kendi cemalini görmek ile onu şereflendiriyor. Evet, demek ki biz ne yaparsak yapalım Allah Zülcelal'in bize vermiş olduğu bu büyük nimetten asla geri kalmamamız lazım. Ne kadar günah işlemişsek işleyelim.